Bakalım vidayı amacımız vurup çakmak. Çakılır mı çakılmaz mı? İyi yakından al orayı. Bekle.
Evet, vida içeride.
Vida girdi <laughs> ama kafası koptu bak. Vidanın gördünüz mü?
Evet, net gözüküyor.
Tüh. Vidayı vurarak çakamadık ama en azından denedik. Bu arada silahımız da Zig14 tisaş. Taner silahımı dene dedi. Denedim, memnun kaldın mı?
Çok güzel abi. Eline sağlık.
<laughs> Eyvallah, hadi görüşürüz.